Unit U T yüz yirmi üç e, test cihazını satın aldım. Bunun özelliklerini anlatacağım.
Bir.
Şu an e, altı yüz volta kadar ölçüm yapıyor. Buradan voltaj, A C ve D C voltajını ölçebiliyoruz. Otomatik cihazımız. Buradan kablo devamlılık testi. Ondan sonra içinde gelen problarla beraber sıcaklık testi ve kablosuz enerji var mı yok mu o şekilde cihazları da ölçebiliriz. Şu an cihazımızı test etmeye başlayalım. Tamamen otomatiktir. Düşük gerilimleri ve yüksek gerilimleri kendi otomatik olarak içinde koruması falan var. Yani herhangi bir şekilde kabloların değdirdiğimiz zaman gelen voltajımızı gösterir. Şu an iki yüz yirmi bir volt enerji geliyor. Ondan sonra burada bip bip kablonun devamlılığını ölçebiliriz. İçinden çıkan probla beraber önce bir şunu göstereyim. Bu temassız özelliği kabloda enerjinin olup olmadığını yaklaştırarak veya kopuk olduğunu öğrenebilirsiniz. Burada ısı sensörleri için problar geldi içinde. Bu probları yerleştirip şu an havanın on sekiz derece olduğunu gösteriyor. Ve ben burada elimi alıp vücut ısıma doğru ilerlediğini yavaş yavaş görebilirsiniz. Biraz beklemem gerekiyor tam olarak vücut ısımı bulabilmesi için. Yani bayağı güzel bir fonksiyonu var. Hafızaya kayıt edebiliyor. yüz elli lira gibi bir ücrete ücretle almıştım. Gayet güzel, işinizi görür. Her konuda yardımcı olur sizlere.